Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyoruz.
Sizlerle beraber çekiyoruz. Hadi arkadaşlar videoya başlayalım. Başladık.
Hazır.
Heh.
Crow ve Bull'un maçı bu.
Evet.
Sen de durma yerinde oğlum.
Evet. Ve sessiz olun arkadaşlar.
Çocuklar söyleyeyim. Brawl Stars'ın güncelleme geldi. Artık oyuna Lou geldi.
Evet, Lu.
Nasıl bir karakter o?
Lu.
Böyle elinde dondurma var. Brawl Stars oynayanlar bilecektir güncellemeden.
Evet.
Hı.
Evet, bir de bitki var. Ama o bitki Pokemon artık yok oldu. Süper yani. Yok, anladım.
Çocuklar bu arada Roblox'ta artık hani şey güncellemesi vardı ya.
Gel abi.
Cadılar Bayramı.
Şimdi oraya gidebilirim.
İşte oradaki hani uçan pet var ya, işte o artık yok.
Ne olmuş o pete?
Artık o oyundan silinmiş. Oo, Jessie'ye bak çakal.
Düştüm. Bir şey kes.
Ama bizi keseceğini sanmasın.
Eyvah. Eyvah.
Sansın.
Kesti beni. Kaybettirdi.
Bakalım ben 3 kupa kazandım.
Olsun.
Sen de.
Ben de.
Abo <laughs> şansa bak. Aynı kupalardan kazandık.
Abi şansa bakın. Şimdi arkadaşlar yine başlıyoruz. Kaybettik.
Ya ben başka bir karakter seçeyim.
Sen ne alacaksın Mete?
Colette'yi seçeceğim.
Ben de
Aynı karakter.
Çocuklar bu arada bana
tabii ki de en iyi karakterim Leon.
Tamam.
kardeşim ve Leon ve Crow'u babam bana aynı günde çıkardı.
Evet, o bir şanstı.
Abi.
Bana geceleyin, kardeşimi ise sabahleyin çıkardı Colette'yi. Ben arkadaş Batu ve Ahmet Burak'la oyun oynarken çıktı Brawl Stars.
Hı? Bu arada ben tek başıma oynadım.
İnternetim çekmiyordu, Colette çıktı. Vallahi herkes şoka girdi.
Çabuk kaç kaç.
O yardıma git, yardıma git Leon.
Rosie.
Budur işte. Geri kaç, geri kaç. Geri kaç Leon.
Ben uzaktan vuram.
Hayır, hayır.
Geri kaç Leon, gözükme. Tamam, çok da abartma istersen. Zehire doğru kaç demedim yani Mete.
Çalılara gir.
Orada öldüremem.
Ha, saldır ona.
Kapışman lazım.
Saldır. Saldır ona.
Kapışman lazım.
Saldır.
Evet.
Tok tok tom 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 tom.
Saldır. Saldır.
Oo, işte bu. Emir geldi derken.
Saldır, saldır.
Tın
Boş
Harikasın.
tırın.
oldu.
Saldırın boş olduysa Kral Emir vurdu.
Oo, dikkat et.
Durun durun. Evet, ago bebe. Bebe.
Aha, Mete de geldi.
Efsanevi. Aha iki
Evet, evet,
Leon.
efsanevi.
evet.
Taplak.
Budur be.
Ben şimdi o zaman.
Ve eşleşme kaldı.
Dur.
Evet, birebir.
Dın dırın dın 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 dın
Çok dibine gitme. Mete.
Hayır.
dın dın dın.
Mete, Mete, Mete.
Dın dırı dı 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 dı
Evet.
Ateş!
Emir gayet iyi
dı
Ateş!
atıyor.
dın tın dırı dı dı
Ateş!
Evet işte orada çok az canı kaldı.
dı. Önü önü önü.
Evet. Hadi.
Evet. Çok az kanı
Ulti ti ti
Lette.
kaldı.
ulti ti ti ulti ti ti ti.
Biri gitti. Emir biri gitti.
Boom!
Aa.
Budur işte. Budur, budur, budur.
Tam da doğacak.
Dın dırı dın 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 ta.
Evet. Ben
Dın dırı dı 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 dın ta.
abi şarkısı hiç bitince sonsa tekrar var.
Böyle bitecek. Bitti bak.
Bitti.
Evet arkadaşlar.
Ha.
Colette ile Leon'un... Colette miydi?
Colette.
Colette.
Colette ile Leon'un kapışmasını gördük birlikte.
Evet.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bakın.
Hoşça kalın.
Bakalım.
Kral Emir Pro Samet'i burada olmaz. Da da de de.
Da di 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 di.
Erkekler dinler, kızlar senin sen. Başladı macera, dur eser olmadı. Eser ne demek bilmiyorum ama söyledi.
%100 param var.
Bilmiyorum, komik ama eser eser eser.